Merhaba, ben Alper. 20 yıldır özel eğitim alanında çalışan bir öğretmenim. Eğitim Köprüsü kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar, aileler ve öğretmenler için sade, net ve gerçekten işe yarayan bilgiler paylaşacağım. Bugün çok sık sorulan bir konuyla başlayalım. RAM raporu nedir? Kimler almalı? Gerçekten gerekli mi? Eğer bir öğretmen size RAM'a yönlendirelim dediyse ya da rapor almanız iyi olur cümlesini duyduysanız kafanız karışmış olabilir. Önce en basit haliyle anlatayım. RAM, Rehberlik ve Araştırma Merkezi demektir. Burada çocuğun gelişimi, öğrenme becerileri ve ihtiyaçları değerlendirilir. Ama şunu çok net söyleyeyim. RAM raporu almak çocuğunuza bir etiket yapıştırmak değildir. Bu raporun amacı çocuğun hangi alanlarda desteğe ihtiyaç duyduğunu anlamaktır. Peki kimler RAM raporu almalı? Konuşması yaşıtlarına göre belirgin şekilde geride olan, dikkatini toplamakta çok zorlanan, harfleri ve sayıları öğrenmekte sürekli zorlanan, davranış problemleri yaşayan ya da okulda uyum sorunları görülen çocuklar RAM'a yönlendirilebilir. Burada önemli bir nokta var. RAM raporu almak çocuğum geri kalacak anlamına gelmez. Tam tersine doğru destekle çocuğun potansiyelini ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Ailelerin en çok korktuğu şey şu oluyor. Rapor alırsak çocuğum damgalanır mı? Hayır, rapor gizlidir ve sadece eğitim planlaması için kullanılır. Üstelik bu rapor sayesinde çocuğunuz ücretsiz destek eğitimlerinden faydalanabilir. Yani mesele rapor almak değil, doğru zamanda doğru desteği alabilmektir. Bu videoda genel bir çerçeve çizdim. Bir sonraki videolarda RAM süreci nasıl işler, rapor kaç yıl geçerlidir ve en çok yapılan hatalar nelerdir, bunları tek tek konuşacağız. Eğer bu konular sizin için de önemliyse kanala abone olabilirsiniz. Eğitim Köprüsü'nde sakin, anlaşılır ve güvenilir bilgilerle birlikte ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.